Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ey, bugün sizlerle uzun zamandır gelmeyen Hoppa Hide and Seek bölümüyle beraberiz. Yanımda gene kimse yok. Ne kadar mükemmel bir insanım ya. Ama tabii serverda bir sürü kişi var. Ama ben yalnızım. Bana arkadaş olun ölüyorum. Bu ne abi? <laughs> Tamam beyler, ben saklanacağım yeri buldum. Bakalım bugün şanslı gibiyiz de bakalım. Adam bukta kalmış lan. Ha tamam. Yok lan, bukta kalmamış. Oraya sabitlendi manyak. Ha. <laughs> Bu ne ya? Nota bloklarına nefret ediyorum. Ay, abo. Evet, ebeler geldi. Ebeler ebeler. Neymiş? Aycan diye biri ebeymiş. Artık ep de ebe. Aa merhaba. <laughs> Vurdu gitti lan. <laughs> Aa salak. Oha. Nereye atladı lan? Hop. Evet, onlar bizi böyle blok halinde görüyorlar. Merhaba Aycan. Sen ne kadar low bir insansınız ya. Ha, beni burada kimse bulamaz yani. Burada bulmalarına benim imkanı yok. Evet, bu arada serinin devamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Videonun bitişinde söylemeyi unutuyorum, sıkıntı oluyor. Evet, şu an bizi kimse bulamaz. Bulurlarsa var ya helal olsun. Açık açık helal olsun. Evet beyler, aslında şu olay güzel. Hani oynadığınız için 5 coin kazandınız ya, bu olay güzel. Oha, iki tane zayıflık iksiri attı. Abi şaka mı yapıyorsun? <laughs> Abi iğrenç. Evet. Ne kadar mükemmelim. Oha. Oha, adam yere vuruyor lan. Yazık lan bu adamlara. Deyip de yalnız beni bulurlarsa. Wow. <laughs> Ben hariç tüm müzik şeylerini buldu. Güzel. Arkadaşlara kolay gelsin. Beni bulurlar mı bulamazlar mı bilemiyorum ama. İnşallah bulamazlar. Minecraft Games. O nasıl bir isim lan? Benimki hiç olmazsa doğal. Oha ne kadar cool'um lan. Tipe bak. Neyse. Of. Asla bulamayacaklar. Asla. Yok lan, bulurlar da. Birazcık haritayı ezbere bilmeleri lazım. Ama vura vura gidiyor baba.
Ya bu şomazlık değil de ne bu ya? Ne zaman beni bulamayacaklar. Tamam bir dahakine beni bulacaklar diyeyim, bakayım ne olacak ya. Ya bu nedir bu ya? Nedir benim bu çektiğim? Çile ha? Ay ölüyorum ölüyorum. Evet. Bu arada galiba bugün iki tane video atacağım. Çünkü dün atamadım. Oha geldim. Evet. Evet. Buralar zaten rutin bildiğim şey ki ben zaten map'i ezbere bildiğim için çok da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bam baram baram babararam baram bam baram baram bam baram baram. Anne, sana bir şey soracağım.
Hı.
Ne olacak bu sıcaklar?
Sıcaklar gitti oğlum. Dışarıda yağmur havası var.
Dışarıda yağmur mu var?
Estiriyor.
Wow. Evet, ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Tamam, çıktım. Evet. Bu değil tabii ki. O değil tabii ki. Bakalım. Bulursak ne mutlu. Bulamazsak ne kadar iğrenç. Baya bulamıyoruz ya. Ne kadar rezalet. Bu zaten vardı. Bu da vardı. Bu güzel şaşırtmaca. Şşt, tövbe yarabbim bak. Kesin bunlar binanın içinde de, oha burası niye böyle? Abi yukarı çıkamayacağız. Ama bu nasıl bir bozukluk ya? Mutlaka ben bir herhangi bir yere de bir bozukluk çıkıyor. Ben de bana nefret ediyorum. Bir kişi kaldı ve onu da bulamıyoruz yani. Ne türü bir... Geçenki adam hatırlıyoruz mu? Adam çimeni demişti. Gerçi geçenki değil. Koyamadı videoda. Adam çimen olmuş lan, çimen çimen. Ve bizler de bunu bulmasını istiyordu. Oyuna bak. Yani server yetkilileriyle sesleniyorum. Yapmayın şöyle şeyler. Çimen ne lan? Her tarafta çimen var. Ya bu ne abi? Adam bulamayacağız herhalde. Artık makro tuşu birazcık devreye girsin. Yapacak bir şey yok artık. Ay, artık adam bulmamız lazım. Oha. Ya hadi, nerede bu? Şu an gördüğüm her yere basıyorum ben. Abi üst taraf bozuk olmayaydı. Kim bilir adam nereye saklandı ya? Ya bu ne ya?
Ver. Oha. Enç basacağım ben. Ver. Oha. <laughs> Bakalım belki bug olur mu dedim de olmadı. Abi bu ne ama ya? Hani ciddi ciddi bu ne bu? Ne bu şiddet bu Celal? What the hell? Neyse dur, biz şimdi yukarı çıkarız bir saniye. <laughs> Ben demiştim. Abi bu fazlalık. Bunun burada olmaması gerekiyordu. Evet. Abi var ya, nerede bu? <laughs> Abi kafayı mı yedirdiniz bana? Evet, adamı şu an arıyoruz ya. Ara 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 ama aramak da çok sıkıcı abi ya. Seeker olmak cidden çok sıkıcı. Ya bu ne bu ya? Koskoca map'te adamı biz nereden bulalım? Bir de ben zaten oyunu çok da iyi bilen de biri değilim. Hani ki buraya saklanmasının imkanı yok ya. Gidek bari başka bir yere gidek. Orası kılık zaten, bu adamla şey yok. Zıp zıplama yeteneği falan filan da yok. Daha abi cidden çok sıkıcı ama ya. Seeker bak. İsminde hayır bile yok. Bu ses ne lan? Adamlar müzik yapıyor ya, tiplere bak. Abi adam nereye saklandı? Deli mi edeceksiniz beni? Ne karpuz abi, adam hard mı? Hard çimen yani. Bu ne bu? Abi bu ne ya? İşte abi Seeker'ı ben bize sevmiyorum. Bak saklandım diye bak bir de. Artık ben yere vura vura gidiyoruz zaten. Bu ne bu ya? Abi cidden ama Seeker olmak. Ya Seeker olunca adam bulmak aslında çok kolay. Ama hani böyle işte oyunu bilen adam gibi adamlar olunca ufak bir sıkıntı yaşıyoruz.
Çatıda mı? Oha. Abi sen oraya nasıl çıktın? Ne yaptın? Ne yedirdiler sana? Hadi 0 saniye sonra tekrar dene diyor ya. Evet. Bu adam kaçtı gitti. Hani bitti. Abi yok ya. Bu adam nereye saklandı ki? Ha çattı matta diyor da ben inanmıyorum hala. Nereye attı lan bizi? Oha. Evet işte oynadığımız server yan tarafta görebilirsiniz. İyi olup oynayabiliyorsunuz. Mükemmel. Yakında geliyor Bedwars. O da videolara gelir. Edward Speed Building. Cattırı cuttırı cuttırı lüttürü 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 lüttürü. E bizim saklambaç nerede? Evet. Neyse dur şuradan. Şuna girelim. Evet. Oha benim map gelmiş beyler. Beyler Farmville akar. Oba. Ah atlayamadım. Haydır takımı. Evet. Gravel'ız beyler. Evet. Ve serverda mükemmel bir lag var. Mükemmel. Ki evet biz gravel olarak nereye saklayabiliriz? Çabuk olmak lazım. Çabuk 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 çabuk. Şu seeker'lar çıkmadan hadi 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 hadi. Seeker'lar, seeker, seeker, seeker'ın gidin hadi lütfen. Seeker'ıp gidin lütfen. Ne oldu bir dakika abi çatıya nasıl çıkılabilir? Abi bir dakika bir dakika bir dakika. At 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 at. Abi atlanmıyor ki çatıya. Çatıya atlasaydık çok güzel işler yapabilirdik. Ya hayır. Haber bizim eski yer hatırlarsınız belki. Evet kimsenin bakmadığı efsanevi yer. Takıl aynı yere girdik. Evet, şu adamlar gitsin şu havuzun içine gireceğim ben.
Hii, abi adam buldular. Abi iğrenç. Gel lan gel. Gel. Gel kamışına suyu vereyim senin gel. Hala gelmiyorlar. <laughs> Gelme gelme. Ha havan Mike hadi git zıpla. Hadi zıpla. Hop. Salak ya. Ve beni hala görmedi ha. Havan kimiymiş hatta. Kalk git lan buradan. İstemiyorum seni. Al geri zekalılar ya. Aha. Abi çok iyi lan. Abi aslında hani aa, işte böyle Hider'dansa Seeker'a geçmek güzel. Çünkü adamlar hani ay nereye gittiğini biliyorsun sonuçta. Ya en azından gözlemlediysen yani. Durmuş. Allah'ım yarabbim. Durmuş durma biz dedi ya. Of iğrenç. Evet ve beyler bulamadık beyler. Ova. Tamam ya güzel güzel. Abi evet Hide and Seek oynamayı da seviyorum ya. Eğleniyorum abi tiplere bak. <laughs> Hem de önden geçiyorlar ya daha güzel oluyor. Ki biz CS'de de saklambaç oynamıştık o daha eğlenceliydi. <laughs> Of. Eğer CSGO'nuz varsa Cobblestone map'inde saklambaç oynamanızı öneriyorum. Çok çok eğlenceli oluyor. <gasps> Furkancığım gider misin? Thank you. Thank you. Ay. Arkadaşlar nedir bu sıcaklar? Neden? Yanıyorum. Evet ama dışarıda yağmur yağıyor. O da ayrı bir şey. Gel lan. Gel lan şeklik kim öyle? Ya saklanan iki kişiyiz beyler ve bakalım 6 dakika boyunca bakalım bizi bulabilecekler mi? E, Arvin orada biri daha var. Abi ama adam söylüyor hani. Bu ne bu? Bak bak. Adam dedi ki yani orada biri var. Hani dikkatli bak var. <laughs> Abi çok güzel la. Ben bayağı eğleniyorum burada. Abi 5 dakika 45 saniye hadi 40 saniye. 5 dakika 40 saniye hadi. Çimen galiba demiş.
Evet, ben susmayı tercih ediyorum. Abi aslında yol olabilirdik lan. Yolda şeyden ya. Gravel'dan ya. Abi. Tüh ya. Neyse. Jojobo. Evet, böyle bir an göz göze geldik ama. Abi. F1'e basayım da daha güzel olsun. Ay ay. <laughs> Abi bu ne? Hadi bir konu bulalım. Konu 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 konu. Serinin devamı gelsin mi hadi? Konumuz bu. Serinin devamı gelsin mi? Ha. Serinin devamını gelmesini istiyor musunuz? Evet. Ki şahsen ben bayağı istiyorum lan. Ben bayağı eğleniyorum çünkü. Böyle bastığımız zaman kimin nerede olduğunu göremiyoruz. Yani isim olarak en azından. Saklanan iki kişiyiz. Ve 4 dakikamız kaldı. Furkan Atabey. Ata neymiş lan? Furkan Atarrey. Rey. Le. Aa, bir tek ben kaldım. Bir saniye. Hedef şaşırtalım. <laughs> Hadi bakalım hedef şaşırtmaca nasıl? Ne olacak acaba? Abi bak şimdi hedef şaşırtma çok güzel ya. Hedefi şaşırtın. Dararinam. Sakın, sakın. Sakın TRK MST sakın. Sakın öyle bir hataya düşme. Evet. Bence hedef şaşırtma olduğunu anladılar ama hala bulamadılar. Evet, kazanacağız. İnşallah. Allah'ım şu an kazanamayacağız. <laughs> Abi adam maymun oldu yalnız. Abi niye böyle bir şey oldu ki? Abi serverda hata var. Hadi bir daha gidelim. Bam. Normal çünkü kaldığımız yerden devam etmemiz gerekiyor. Oha, laga bak. Server müthiş laglı ya. Müthiş yani müthişük. Neyse de bu son oyunumuz olsun. Bundan sonra videoyu kapatırım. Ki bakalım ikinci serimizde sürpriz olsun. Acabası ne gelecek?
Size bir sürpriz yapacağım. Çok güzel bir sürpriz. Çok seveceğiniz bir sürpriz. Wow, içimde bu kim lan? Leopar mısın lan sen? Senin şeklin kime la? Tamam. Aha. Aha. Glowstone. Hadi bakalım. Beyler, eğer haritanın dışına çıkmayı bulursak her türlü kazanırız. <gasps> Abi, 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 abi. Aha. Lan lan, çık git lan, çık git lan, çık git lan. Abi bu ne? <gasps>
Yağmur geldi artık.
Abi. Hayır. Hayır. Rezalet. Rezalet. İğrenç. <laughs> Abi bu ne bu ya? <laughs> Ali Kabak kataydık. Tamamdır. Hadi bakalım go. Neyse, adamları nereye kaçtığını görmedim ama buluruz yani. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Adama bak. Allah Allah. Gelmiş bir de bana vurmaya çalışıyor. Bak tipe bak. Sen kimsin lan? Tipsiz şey seni. Evet, büyük ihtimal adam arterleri vurdum ama oraya girmeyeceğim. Canım istemiyor. <laughs> Oğlum burada merdiven falan filan. Abi kim burada nereye saklanabilir lan? Gerçi ben saklanabilecek çok bir yer yok ama. Allah Allah. Oğlum adam kim bilir nereye gitti ya. Bu arada arkadaşlar, evet, oyun sesini açtım. Artık hani bir adam bulduğumuzda oh daha rahat, daha şekil. Hiç olmazsa haberimiz olacak. Baba Rekt. Oba 10 tane şey yakalamışız. Güzel. Hadi bakalım go. Bakalım başka başka. Adam getirin lan bana. Ben olsam şuraya saklardım. Kimse beni bulamaz aku. Ama tabii ki ben olsaydım yani. Kimse bir ben değil ama olsun.
Aa, Creeper Creeper falan filan var lan. Sen Creeper patla gel. Oh, çok güzel patladı. Yakında biri varsa patlayaydı. Hakikaten lan düşünsene tam böyle Creeper'a vuruyorsun. Ha, tamam en başa geri döndük. Wow. Şekli kime lan? Şş, adama bak ya. Ya bu nedir ya? Uğraştırıyorlar. Oo, oo, double KO, double KO. Da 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 da. Bam bam bam. İşte böyle. İşte beyler oyun böyle kazanılır. Ya GG ya. GG, GG. Bu kadar. Evet beyler bugünlük bu kadar. Ah, eğer serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ama adamla çok zor ölürüm ya. Neyse. Hepsini öldürdüm. Konunun başı da bu. Neyse arkadaşlar, evet bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Çok mutlu olurum. Abone olursanız daha da mutlu olurum. İyi günler. Bay bay.